Geliyor. Halit Bey'i tanısan gerçekten çok iyi, çok merhametlidir ki. Yani sizin iş kesin olur bence. Halit Bey, <laughs> Halit Bey. İş görüşmesine gelen arkadaşım vardı ya.
Hı hı.
Onun eşi Fatma.
Öyle mi? Merhaba.
Merhaba. Burada eşini bekliyor, kusura bakmayın.
Sorun değil Yıldız. Allah tamamını erdirsin.
Teşekkür ederim.
Yıldız.
Buyurun Halit Bey.
Birazdan odama gelir misin?
Tabii.
Sıtkı, Yıldız'ın arkadaşıyla iş görüşmesi yapıldı mı? Tamam. Güvenlikte işe başlasın. <clears throat> Arkadaşın işe alındı Yıldız.
Ne kadar teşekkür etsem az Halit Bey. Çok sevindim, sağ olun.
Senin sevindiğini görmek güzel.
Aslında Fatma benim arkadaşım. Çok zor durumdaydılar. Benim de burada çalıştığımı biliyor, benden rica etmişti. Beni kırmayacağınızı düşündüm.
Doğru düşünmüşsün.
Bir şey ister misiniz benden?
Yok, teşekkür ederim.
Halit ne dedi?
Önce feci surat astı. Suratını bir görsen duvar gibiydi. Serdar benim sevgilim sandı.
Ay, bayağı kıskandı.
Hem de nasıl. Ama Fatma'yı görünce rahatladı.
Ay, yaşasın.
Masumiyetimi bir kere daha kanıtlamış oldum. Boşuna günahımı aldığını anladı.
Aferin kız sana. Helal olsun, vallahi doğru yoldasın ha.
İnşallah öyledir. Zeynep arıyor.
Hı.
Nerede kaldın Zeynep? Saat kaç?
Yıldız, biz Şile taraflarında bir yerdeyiz de. İşte yollar kapanmış. O yüzden ben gelemeyeceğim.
Zeynep bana bak.
Ya gerçekten yol kapanmış. Ne yapabilirim ben şimdi?
Ay hay Allah'ım ya, bir bu eksikti.
Ya merak etme.
Nasıl merak etmeyeyim Zeynep? Gelmiyorsun eve.
Endişelenecek bir şey yok diyorum Yıldız.
İyi tamam, beni merakta bırakma, ara.
Tamam tamam, merak etme. Hadi görüşürüz.
Her şey tersine dönüyor. O bana hesap soruyordu, şimdi ben ona hesap soruyorum.
Ne oluyor kız?
Ya gelemiyormuş da eve bir yerde kalması gerekiyor. Aman neyse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.